Baykuş kız, ben merak ediyorum. Sen nasıl öyle uçabiliyorsun? Çünkü ben bir kuşum. İtiraf etmek lazım baykuş kız. Çok güzel bir espriydi. Kedi çocuk, sana da ayrı hayranım. Ne kadar güzel tırmanıyorsun öyle binalara. O da benim özelliğim Kral Şakir. Yoksa ay kızıyla nasıl baş edeceğiz? Özellikle geceleri Romeo ile birleşip hep kötülük yapmaya çalışıyorlar. Bunlar yine sohbete daldılar. Uf! Çok canım sıkılıyor, çok. Mega kutu, bir şey mi dedin? Benim canım sıkıldı. Biraz dolaşmaya gidiyorum. Hoşça kalın. Mega kutu onunla ilgilenmediğimiz için yine alındı. İnşallah fazla uzağa gitmez Bibi, ne dersin? İnşallah diyeyim, ne diyeyim? Şakir, hep beraber maç mı yapsak, ne dersin? Aa, kaktüs, sen de mi buradasın? Senin de mi canın sıkıldı yoksa? Evet Mega Kutu, nereden bildin? Benim de canım çok sıkıldı. Ben gidiyorum. İstersen bana takılabilirsin. Bak bak laflara bak Mega Kutu. Sen de iyice dünyalı oldun he. Tamam, beraber takılalım o zaman. Ne tarafa doğru gidiyoruz? Çok konuşuyorsun kaktüs. Yürü çabuk. Burada çok güzel bir tane mağaza var. Gidelim mi? Kaktüs, kafayı sıyırdın herhalde. Sen bir bitkisin. Elbise giymezsin ki. Aa, çanta doğru söylüyorsun. Pardon. O zaman marketten bir şeyler alalım, ne dersin? Gittiğimiz yerde denize nazır yeriz. Kaktüs, sen ne dediğini bilmiyorsun herhalde. Sen bitkisin, ben çanta. Pardon ya, ama çok güzel gözüküyorlar ha. Mega kutu, galiba şehirden biraz fazla uzaklaştık. Ta denizlerin oraya geldik, baksana. Evet ya, buraları çok değişik yerlermiş. Acaba bu kadar uzaklaşmasa mıydık? Mega kutu, baksana. Burada bir tane kale var. Ve kalenin içinden sesler geliyor. Ya gerçekten mi? İnanmıyorum Mega kutu. Bu pijamaskelilerin arkadaşları olan Romeo ve Ay Kızı değil mi? Evet, sen de her şeyi biliyorsun kaktüs. Magazin okuyorsun herhalde.
Mega Kutu, onları tanımayan mı var ya? Ne yapacağız şimdi? Galiba kaçırmışlar ve kalenin içerisine hapsetmişler. Fakat etraflarda hiç kimseler de gözükmüyor. Ben daha fazla dayanamayacağım. Yanlarına gidiyorum. Mega Kutu, sakın kötü bir şey olmasın. Ben çantayım zaten. Merak etme. Yok, dayanamayacağım. Ben de geliyorum. Merhaba çocuklar. Biz sizi tanıyoruz ve yardım etmek istiyoruz. Ay kızı, ay kızı bak, bize yardıma gelmişler. Romeo, sana söylemiştim. O deneyi yapma demiştim. Korsanların eline düştük. Onlar azılı eşkıyalar. Bu minicik çanta bizi nasıl kurtarsın? Teessüf ederim yani. Koskoca mega kutuyum ben. Benim de sizin gibi güçlerim var. Mega kutu, galiba bunlar bizi tanımıyorlar. Arkadaşlar, size yardım edebiliriz. Merak etmeyin. Peki madem, hadi yardım edin. Nasıl edeceksiniz? Benim ip atma gücüm var. Mega kutu da kilidi açar. Siz şimdi biraz geri çekilin. Hadi Mega kutu, sıra sende. Tamamdır kaktüs. İşte bu kadar. Dışarı çıkabilirsiniz. İnanmıyorum Romeo. Şimdi bizi bir çantayla bir kaktüs mü kurtardı? Biz bu hallere düşecek adam mıydık? Ay kıza haksızlık yapıyorsun. İlk önce teşekkür etmemiz gerekiyor. Pardon, doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim kaktüs. Teşekkür ederim çanta. Yalnız benim adım Mega Kutu. Çok rica ederim. Arkadaşlar biraz acele etmemiz lazım. Gürültüler geliyor. Çabuk. Tekrar buraya girmek istemiyorum Aykızı. Çabuk ol biraz. Biliyordum böyle olacağını. Niye burayı yalnız bırakıyorsunuz? Ne oldu patron? Senin gözlerin görmüyor herhalde. Kalenin kapısı açılmış. Romeo ve Aykızı kaçmış. Tam onların güçlerine sahip olacakken. Beceriksiz adamlarsınız. Hadi kemküm yapma çabuk. Peşlerine düşmemiz lazım. Tamam patron. Adamları toplayıp hemen geliyoruz. Romeo ve Aykızı çabuk olun. Yalnız bu kayık hepimizi birden almayacak. Siz arkadaki kayığa binin.
Tamam, arkanızdan geliyoruz, merak etmeyin. Eyvah, korsanlar da geliyor ama. Hadi ay kızı, sür şu kayığı artık. Kaçıyorlar, görmüyor musun? Şu kayığı doğru dürüst sürsene. Yalnız patron, bizim kayık su alıyor. Sen ne dediğinin farkında mısın? Su mu alıyor? Kaktüs, gördün mü? Korsanlar bizi kovalayamadı ve battılar. Tam altımızdalar şu anda. Yuppi, yaşasın. Ay kızı, şimdi nereye gidiyoruz?